Kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Bantı yavaş yavaş bak, bantı yavaş yavaş ileri veriyorum.
Evet arkadaşlar, dört senelik makinemiz şu anda Denizli'den İstanbul'a geldi. Kurulum çalışmalarını yaptık. Şu an eğitim veriyoruz.
Nasıl?
Maşallah. Bir de boyalı olmasına rağmen gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir şekilde pas yok. Boyasında sıkıntı yok.
Ya şimdi siz şu mantığını anlayın da şampuanı bol atarsan şimdi az da gelmiş olabilir şey.
Gayet güzel çalışır durumda.
Ee, bir litre koydum çünkü ben fazla koymadım. Başka yoktu. He? Her bir litrelik bir litre yaptım ben.
Çok su harcatma.
Şimdi gelmedi.
Harcar. Ama eldekinden daha az harcar.
Arkadan dedi ki kirli çıkıyor. Al bir daha geriye.
Çamaşır veya bulaşık makinesi gibi.
Bak geliyor bak. Bak geliyor zaten. Bak geri aldım. Ama siz de alın geriye.
Yere serip yıkıyorum demişsin ya. Bak, şuna suya bak. Şu an suyu açtık. Onu kurularken açar. Kurulama yaparken açar. Şu an deneme aşamasında olduğu için.
Bunun şeyi yok. O kadar artık bir şey ayarlarsınız zaten. Fazla gelmiş. Bak şimdi bir daha veriyorum. Giderken bu şekilde buralardan şimdi bir de şey al. Teneke temizliği. Gördüğün zaman.